Açlık ve susuzluğa dayanabilmek için. Açlık ve susuzluğu sıklıkla öfke krizi geçiren, ağlayan, haşere bir çocuğa benzetelim. Kendisi aslında çoğu zaman son derece sevimli bir çocuktur. Açlık ve susuzluğa düşman değiliz. Onlar bedenimizin uyarı sistemi. Vücudun besine ihtiyacı olduğunu beden bize açlık duygusuyla anlatır. Bedenimizin suya ihtiyacı olduğunu susuzluk duygusuyla anlarız. Beden bunları yapmasaydı bu yaşa gelmemiz pek mümkün değildi. O halde bu iki uyarı sistemi düşmanımız değil, hayatta kalmamıza yarayan uyarı sistemleri. Bu uyarı sistemleri bizde yeme ve içme dürtüleri oluşturuyor. Dürtülerimiz davranışa dönüşmekte ısrarcı. Öfke krizi geçiren bir çocuk gibi. Biz bu çocuğa onu anladığımızı hissettirip onunla ilgili şefkatli bir tonla konuşursak sakinleşmeye başlar. Kendimizle de açlığı ve susuzluğu çok fazla hissettiğimiz zamanlarda şefkatli ve ilgili bir ebeveyn gibi konuşabiliriz. Öfke, gerginlik, kaygı, üzüntü gibi hislerin kendimizde ve başkalarında açlık ve susuzluğa bağlı olabileceğini fark etmeliyiz. Böyle anlarda bunu neden yaptığımızı kendimize sakince hatırlatmak iyi gelebilir.